Ha, şimdi müjdeye geliyorum yine, ikinci müjde. Şeyhe dediler ki HasanıHarkani Hazretlerine, senin meclisinde diğer meclisler arasında ne fark var? Senin sofilerinle diğer sofiler, senin tarikat cemaatinle ümmeti Muhammed arasında ne fark var? Bakalım ne fark var kardeşim, bir dinle şimdi. Bu mesele iki açıdan bakılır. Şeriat açısından, marifet açısından. Benim meclisimdeki insanlarla şu ümmeti Muhammed'in arasında ne fark var? Senin meclisinle o meclisin arasında ne fark var? Bu meseleye iki açıdan bakılır. Şeriat açısından, marifet açısından. Şeriat açısından bütün ümmeti Muhammed'in hepsi haktır. Bu cemaatte, o cemaatte, o cemaatte. Hepsi haktır. Marifet açısından bakacak olursak izaha muhtaçtır. Şöyle ki, gördüm ki diğer meclislerden bir nur semaya çıkıyor. Rıza nuru, itaat nuru. Diğer mescitlerden, zaviyelerden bir nur semaya yükseliyor. Bu mescidin üzerinde ise nurdan bir kubbe dikilmiş. Diğer mescitlerde nurdan bir sütun çıkıyor. Bizim mescidimizde, meclisimizde nurdan bir kubbe yapmışlar. Bu mescidi inşa ettikleri gün içeri girip oturdum. Cebrail aleyhisselam geldi, arşa dayanan yeşil bir bayrak dikti. Bu bayrak Allah vaat etti, kıyamete kadar tekkemde dikili kalır. Bir gün Allah bana şöyle nida etti. Mescidine gelen, zaviyeni ziyaret eden bir kulun etini de derisine de ateşe haram kılmışımdır. Cehennem onu yakmaz. Sen hayattayken öldükten sonra mescidine varıp iki rekat namaz kılan kıyamet günü abidlerle haşrolunur. İşte arifler budur muhteremler. İşte sultan dergahı budur. Bu sultanın dergahının izzetine delil ararsan Avrupa'yı dolaşın, şu saat 1.30'a geliyor, şu cemaatin bir mislini göremezsin. İşte bu cemaatin mescidin nuru ile diğer ümmeti Muhammed'in mescidinin nurlarının farkı budur. Buna kubbe dikilmiş, öbürüne nurdan sütun çıkmış. Kubbe ile sütun bir olur mu? Kılla baş bir olur mu? Kılla saç bir olur mu? Bak delil istersen var. Başka camilere git, bayram olsa bir çay vermezler. Burada her hafta sultanın kazanı kaynar.
Kim gelirse izzet görür, ikram görür, muhabbet görür, cezbe görür, rahmet görür, hamiyet görür, ülfet görür, fütüvvet görür, velayet görür, dirayet görür, kemalet görür. Bak Allah'ın kapısına, hoca mı yok Avrupa'da, cami mi yok? İşte Çadırvanlı caminin suyu bitmez. İşte Çadırvanlı caminin suyu bitmez. Camide çadırvan olan Sultan Dergahı'dır. Sizin camilerde çadırvan yok. Yani rahmet fışkırmıyor. Delil işte delil. Daha delil kardeşim, daha ne delil ararsın? Allah biliyor. Ağla oğlum ağla. Babanın haline ağla. HasanıHarkani Hazretleri buyurdu birine. İpin çözülünce ne yaparsın dedi. Bilmiyorum deyince Hazreti Ebu'l Hasan Harkani bağlaması için ipi onun eline ver, Mevla bağlar dedi. Sofi'nin birisine dedi, İpin çözülünce ne yaparsın? Senin ipin çözülünce ne yaparsın? Sofi dedi, bilmiyorum efendim. Şeyh dedi, ipin çözülünce bağlaması için onun eline ver. Her noksanı Allah bağlar. Her işi Allah bitirir. Onun için Allah Sure-i Necim 10. ayeti celilede kuluna vahyettiğini vahyetti dedi. Ya şeyh, bu ne demeye gelir dediler. Allah kuluna vahyettiğini vahyetti dedi. Sure-i Necim 10. ayeti celilede şeyh dedi, söylediğini sorunu anladım. Allah buyuruyor ki, ey Muhammed, sen büyük ben olduğum için, estağfurullah, ey Muhammed, ya Muhammed, en büyük ben olduğum için önce sen beni tanı. Allah aşkına bunu dinleyin ne olur. Resulullah aşkına dinleyin. Bunu anlarsak yeter. Allah bir Muhammed hak. Sure-i Necim 10. ayeti celile. Rabbim Teala müfessirin beyanına göre Allah kuluna vahyettiğini vahyetti. Ya şeyh, bunun manası nedir dediler. Şeyh Hazretleri şöyle buyurdu. Ya Muhammed, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, en büyük ben olduğum için önce beni tanı. Benden sonra en büyük sen olduğun için halkı bana davet et.
Ya Habibim, ya Muhammed, en büyük ben olduğum için beni tanı. Bana emredildiğin gibi dost doğru ol, beni tanı. Beni tanırsan dost doğru ol. Benden büyük yok ya Muhammed. Benden sonra sen büyüksün ya Muhammed. Benden sonra büyük sen olunca sen de halkı bana davet et, sen de bana halkı getir. Çünkü en büyük benim ve en büyük beni sen tanıyorsun. Sen tanıdığını getir, Ali'yi sen getir. Madem ki peygamberin veresesi evliyadır, peygamber en büyüktür, veresesi de en büyükten sonra büyüktür. Vazifesi halka hakkı tanıtmaktır. Halka hakkı götürmektir. Ben o hocaya hoca demem vallahi. Halka hakka götürmüyorsa, önüne geçirip namazı kim olsa kıldırır, ölüyü kim olsa kefenler, mevlidi kim olsa okur. Bunun için hoca yapmadılar bizi. Halkı hakka götürmek için. Ben o hocaya hoca demem Allah hakkına, halkın elinden tutup hakka götürmüyorsa. Cami yapıyor bütün hocalar, elinde bir çanta, bir medrese, bir cami, bir bilmem ne, para da para, para da para. Hoca, hoca, alem cami doldu, içi boş. Cami yapacağına var bir kulu camiye götür. Anlamadın Allah bir. Sultanahmet dolu, yeni cami dolu, akşam kılarım, sabah kılarım, bir sıra saf çıkmıyor. Cami yapmış büyükler. Eline bir çanta ver de ver, ver de ver. Cami yapacağına can yap. Camiler yapılmış, canlar viran. Camiler yapılmış, hanlar viran. Cami yapacağına can tamir et. Hacı Bayram Veli Hazretleri Yazıcızadelere öyle dedi, kitap yazdı önüne verdi. Dedi kitap kararacağına. Ahmediye Muhammedi yazdı, Ahmet Bican, Muhammed Bican, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin Gelibolu'da Yazıcıoğlu'ndan iki halifesi. Ahmediye Muhammediye. Üstadım benim eserim. Eser karalayacağına keşke bir gönül ağartaydım dedi. Bilmez misin bir gönül ağartmak bir eser karalamaktan eftaldir. Bir çanta, para da para, para da para, her taraf cami dolu, içi boş hocam. Sen canlara mevlid oku, camilere değil. Canlara oku. Ölülere okuma, dirilere oku. Dirilerin ölülerden çok Kur'an'a ihtiyacı var.